İrfan Can'la birlikteyiz maçın ardından. İrfan, tebrikler. Çok zor bir maç oldu. Belki de en zorlandığınız maçlardan biri oldu içeride ama kazanmayı başardınız. Neler söylersin 3 puanla alakalı?
Tabii bugün daha iyi olabilirdik. Çok eksiklerimiz var. Buna rağmen liderliğimizi sürdürüyoruz. Zor bir maç oldu dediğiniz gibi ama böyle maçlar da olacak. Kazanmasını bildik. Takıma teşekkür ederim.
Tabii milli takımda da önemli işlere imza attın. Sen de milli takımımızın bir parçasısın. Döndün hemen tekrar takıma adapte oldun. Eksikler var bu arada İrfan takımda. Yine sakatlar iyileşmeye başladı. Tam takım toparlandığı zaman, sakatlar döndüğü zaman nasıl bir durum çıkacak sence?
Ya tabii dediğiniz gibi yoğun bir periyottan geçiyoruz. Hem milli takım maçları hem Avrupa Ligi maçları hem lig maçları. Çok gerçekten dediğiniz gibi eksiklerimiz var. Bunlar da gerçekten önemli isimler. Onlar döndükten sonra tekrar sezon başı yakaladığımız tempoda gideceğimizi düşünüyorum.
Tebrikler tekrar, başarılar bundan sonrası için. İrfan'la birlikteydik.